Gün ağardı. Uyu istersen İbrahim. İşe gideceksin birazdan.
Uyuyacak hal mi kaldı Nisa?
Ya. Peki biz ne yapacağız İbrahim?
Olacak şey belli. Kızımın namusunu temizleyecek o it.
İyi de evli barklı adam o artık. Nasıl temizleyecek ki bunu?
Onu Hatice'yi ayartırken düşünmeliydi. Şimdi paşa paşa boşanacak ve kızımı alacak. Kimse benim kızımı kullanıp kenara atamaz.
El aleme nasıl açıklayacağız bu durumu? Nasıl dünür oluruz bu saatten sonra onlarla? Bütün şehir biliyor düşmanlığımızı. Herkes anlamayacak mı neler olduğunu?
Nisa, beni deli etmeye mi çalışıyorsun? Nasıl olacaksa olacak. Hem el alemi bu kadar düşünüyorduysan kızınla adam gibi ilgilenirdin. Biz de bu duruma düşmezdik. Tövbe tövbe, adamı katil edeceksiniz.
Ben şimdi ne yapacağım? Allah'ım ne olur beni affet. Ne olur bana yardım et. Ne yapacağım ben şimdi? Ne olur bana yardım et Allah'ım.
Hadi koçum git yat sen. Sen de mi uyumadın?
Emirhan nasıl Ethem?
Perişan. Ama benim oğlum toparlanır.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Ama ne yapıp edip İbrahim Dinçer'i kızının yalan söylediğine inandırmak zorunda. Beni en çok ne rahatsız ediyor biliyor musun?
Ne?
Bu kız gerçekten böyle bir yalan söylüyorsa az daha kendi ellerimizle oğlumuzun başını yakacakmışız Rüksan.
Hadi içeri girelim artık, üşüteceksin yoksa.
Ne üşümesi ya? Bir şey hissedecek hal mi kaldı bende? Sen git. Ben de birazdan gelirim. Hadi.